Sevgili dostlarım, herkese merhabalar. Umarım güzel bir gün sizlerle beraber olur. Ekranımızda standart yasal yorumumuz kesinlikle alım satım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen destek direnç varsa formasyonların gösteriminden ibarettir. Buradaki yorumlar, fikirler tamamen kendimi bağlar. Sadece buradaki bu YouTube kanalımızdaki bilgilerle yapacağınız işlemler sizden risk ve getiri tercihine uygun sonuçlanmayabilir. Evet. Şimdi sırasıyla sorulmuş olan hisseler var. Şöyle bunlarla ilgili bir analiz yapalım. Enerjisa sorulmuş ve arkadaşımız demiş ki Enerjisa'da saatlikte bir tobo söz konusu hocam. Evet, biz de bakalım. Zaten Enerjisa'da şu dip bölgesi önceden biz çizmiştik. Şimdi bakınız sol omuz, baş, sağ omuz. Arkadaşımız bu noktada haklı. Yani burada bariz bir şekilde tobo formasyonu söz konusu. Şimdi formasyon hedefi nedir arkadaşlar? Formasyon hedefine hemen bakalım şu şekilde. Ortalama olarak bu aradaki mesafe kadar yukarıya bir yükseliş teknik anlamda beklenir arkadaşlar. Evet, şu şekilde koyalım. Şunu normal çizgi yapalım. Yani teknik olarak burada bakınız bizim saatlik bazda baktığımızda 8.97'lik bir hedefimiz Enerjisa'da mevcut. Evet, arkadaşımızı tebrik ediyorum. Gerçekten güzel. Burada stop noktası uygulayarak yol alınabilir. Stop noktamız ne? Şöyle koyduğumuzda 8.01 8 bandın altı stoplu takip edilebilir arkadaşlar. Şimdi buradaki mantığımız şu olacak. Bakınız hisse diyelim ki 8.14'lerde 15'lerde diyelim aldık. 8'de sattık. Kaçtık? Ne kadar zararımız var? %1.41. Yukarı gitti hedefe %10.26. Yani ticaret mantığı budur arkadaşlar. Yani az bir zararı göze alarak çok kazançlar elde etmenin yoluna bakacaksınız. Bu şekilde sade ve temiz, net formasyonlar bularak yol alacaksınız. Uçmuş, karışmış tepelerde, zirvelerdeki hisseler soruluyor. Yani tekniği yok, bir şey yok. Biz buna girmediğimizde veyahut da risk faktörü yüksek dediğimiz zaman bize hocam senin hisseler işte sodayı söylüyorsun, onu söylüyorsun, gitmiyor ama bu hisseler %10, 20, 40, 50 kat artıyor. Olabilir arkadaşlar. Yani ben alın almayın demiyorum ki. O tamamen kişinin risk iştahına, kıyıda köşede ayırmış olduğu ihtiyaç fazlası parasının durumuna göre değişir yani bu şartlar. Benim diyelim ki fazla böyle riski göze alacak param yok. Ben netçiyim.
Hedefi 12'de vurmak için uğraşıyorum ama az olsun öz olsun derdindeyim. Ama sen birden zengin olma derdindeysen o %20-20, 10-10 giden hisselerin peşine takılıp gidebilirsin. Ama bir günde tepede koyu verirlerse o da ciddi anlamda sıkıntılı. Ki böyle çok insanlar tanıyorum arkadaşlar. Yani onun için hep uyarıyorum. Ne aile düzeniniz dağılsın, ne huzurunuz gitsin. Adam terste kalıyor, ailesinin haberi yok. Tüyo alıyor birinden, işte o hisse uçacak gidecek. 3 lira 50 lira olacak. Adam kredi çekip başvuruyor. Yani bu şekilde bu yatırım bu denli cazip gösterirsek arkadaşlar herkese büyük bir vebal altına girmiş oluruz. Onun için bakın arkadaşımız ENJSA'yı sormuş. Yani yüzde hadi 2-3 olsun bir stop noktası koyar, bu hisseye girersin. Bakın bu hissenin bir tekniği var, bir mantığı var. Sağlam bir şirket. Ama ben neydi belirsiz. %20 gitmiş, 40 gitmiş, 50 gitmiş, hiç umurumda değil arkadaşlar. Bakın. Ben zarar edersem bu tarz şirketlerde zarar edeyim. Ben zarar edersem tekniği böyle tam kitap gibi olmuş, dünya genel kabul görmüş, dünyada genel kabul görmüş teknik kurallara göre ben hareket edeyim. Zarar edersem o şekilde zarar edeyim sevgili dostlar. Yoksa arkadaşımın, eşimin, dostumun uçar kaçar gider dediği o uçan kaçan hisselerle yerin dibine çakılmak istemem. Giden gitsin. Ben de ilgilendirmiyor. Ya bunu defaatle söylüyoruz. Adam yazmış. Senin hisseler şöyle, benim hisseler. Ya kardeşim, herkesin risk tercihi, risk algısı, psikolojisi farklıdır. Ona göre konuşalım, ona göre hareket edelim. Evet. Sabah sabah terelelli olduk yine. Şimdi burada hedefimiz 8.96 9 TL'lik bir hedefimiz söz konusu arkadaşlar. Saatlik bazda. Umarım işler. Günlüğüne bakmıyorum. Saatlik bazdaki 8 stoplu 9 hedefli takip edilebilir. Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Şimdi saatlik bazda buraya bakacak olursak burada da bir tobo formasyonu görebiliriz. Sol omuz baş, sağ omuz. Şurası kırıldığında şu mesafe kadar al, yukarı koy. Yani bunda bir ortalama 2.80-2.90'lık bir hedefi teknik anlamda gözükmekte arkadaşlar. Tabi burada şartımız ne? Hemen onu söyleyelim. Bakınız kademeli eğer alım satım yapacak olursanız Hemen onları gösterelim. Bakın 2.09 destekli. Hadi buralarda aldınız diyelim. 2.09, 2.15. 2.09 destek olarak kullanacaksınız. 2.31 seviyeleri aşılırsa da tekrar kademe alımla gidilebilir arkadaşlar. Burada hemen gösterelim. 2.31, 2.09 şeklinde takip edilir. Yukarıda da şöyle 2.80'ler falan hedef olarak duruyor. Atakula gayrimenkulde. Günlük bazda bakalım. Günlükte daha önce biz buna bakmıştık. Evet. Şimdi günlükte de görüntü fena değil arkadaşlar. Yani günlük bazda şöyle baktığımızda burada bir fincan kulpa doğru gidebilir. Ancak stop noktalarımızı ne yapacağız? Kullanacağız. Stop noktalarını kullanmadan bu iş olmaz arkadaşlar. Yani buradaki mantık şu. Yine daha önce de defaatle söyledik. Tamam, kırılım gerçekleşti. Hisseye girdiniz. Fazla girmeyin. Geriye gömülebilir. Buradan tekrar verirse tekrar alırsınız. Kırılırsa da burası tekrar alırsınız arkadaşlar. Sindire sindire yol almakta fayda var. Tekniği güzel. Eğer buralardan dönerse şöyle baktığımız zaman yani 2.04 bantları 2.05 stop alınarak takip edilebilir. Yani buraya kadar düşüşleri normal görüp bu seviyelerden alım yapılabilir. Ancak 2.06 bantlarının altına düştüğü zaman biraz risk artmaya başlar. Yani burada olasılık dahilinde hemen onu da gösterelim. Yani 3.35'lik teknik bir hedef söz konusu sevgili dostlar. 3.35'lik bir hedefimiz söz konusu. 2.06 stoplu gidiyoruz. Yani 2.06 burada ne olur? 2'ye kadar diyelim arkadaşlar. Düz mantık gidelim. Yani 2 TL'ye kadar stoplu takip edilebilir Agyo. Soda sanayi. Ha, bizim soda sanayi. Bakın soda sodyum sanayi. Yani arkadaşlar gitmiş de gitmiş. Şimdi ben ne yapayım bu hisseyle ilgili? Yani hangi teknik analiste gitseniz bu hisseyle yapacağı yorum aynıdır. Dikkat edin olacaktır arkadaşlar. Yani dikkat edin diyeceklerdir. Biz de aynısını diyoruz. Dikkat edin. Bakınız yeni bir hissemiz. Şöyle aylık bakalım şuna. Orada biraz daha net görebiliriz.
Bakın şimdi buradan şu şekilde yukarıya verip az daha gidebilir arkadaşlar. Onu bilemem ama gelip de şu şekilde çaktıkları zaman, yani bu ise eğer 1.50 2.80 bu seviyelere bir gün çakarlarsa işte buralarda benim alım yapacağım nokta buralarda olur arkadaşlar. İlk önce çakarlar aşağı. Şu şekilde yetmedi uçacak kaçacak diye bir daha verirler. Yani hareket şu şekilde gider arkadaşlar. Ona göre buralar benim harcım değil. Bunun da teknik analizini yapmıyorum. Yani şu desteğiymiş, şu dirençmiş. Yani bu konuda bir şey söyleyemem arkadaşlar. Ama eğer tepede kalırsanız da çok ciddi bir kayıp ve ciddi bir zaman kaybı ve maddi anlamda kayıp anlamına gelebilir arkadaşlar. Evet. Evet, katmerciler ekipman. Bakmıştık, tekrar bakalım. Şimdi arkadaşlar piyasanın düzeltme muhabbetini ettik ettik. Bakın ta geçen haftadan beri ben bu muhabbeti ediyorum. Şimdi bu muhabbet sonunda hedefine vardı. Bakın borsa artık ya aşağı doğru gidiyor ya yatay yatay gidiyor. Bu zaten olası bir hareketti. Şimdi katmercilerde teknik anlamda düşen trend bakın şu noktada kırılmış ve burada artık alım, yükselen bir trend, yükselen bir kanal oluşmuş durumda. Peki bu kanalın neresindeyiz? Bu kanalın direnç bölgesindeyiz arkadaşlar. Bu da olası bir düşüşü beraberinde getirebilir. Bakın destek, direnç, destek, direnç, destek, tekrar direnç. Yani burada olasılık dahilinde şu şekilde, yani baktığımız zaman 3.80'lere kadar çekilmeler olabilir. Önemli olan bu kanalın alt destek çizgisinin altına sarkmamak. Yani şimdilik yükselen bir trend oluşturmuş durumda. Yani bu şekilde gidebilir. Yani bu kanalın dışına taşmadığımız müddetçe katmercilerde bir sıkıntı yok. Yani burada bir geriye dönüş olabilir arkadaşlar. 3.80'lere kadar bir çekilme söz konusu olabilir. Bir geri çekilme söz konusu diyebiliriz. Ama yeşil hat bakın yükselen bir trend yakalamış. Umarım bu trend bozulmaz. Bozulmadığı müddetçe de sıkıntı yok. Ha, trendimiz gün gelir hisse trendin altına sarkar. O zaman ya yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Trabzonspor'a bakalım. Şimdi Trabzonspor'da da bakınız yine daha önce konuştuk. Geri çekilme söz konusu oldu. Ancak buradan bakınız şu noktadan tekrar verdi. Yani bu nedir? Teknik anlamda düşenin burada kırılması. Yukarı doğru gidip bakınız. Bunu her zaman söylediğimiz olay. Burada kırdı mı? Tamam al. Birinci alış. Geriye geldi sarktı. İkinci alım. Şimdi birinci, ikinci ve şu noktada bakınız.
Üçüncü alımı. Bu üçlü alım yapan arkadaşımız bu hissede zararda değildir. Ortalama 2.40 gibi bir maliyeti söz konusu. Ama şimdi bakınız burada bir geriye doğru çekilme şu şekilde olabilir. Yani yine buradaki bu kanal içerisinde kaldığı müddetçe yine bir sıkıntı söz konusu değil. Bir düzeltme olarak kalacaktır adı. Ancak kanalı kırıp aşağı doğru sarkarsa da sıkıntı olabilir. Şimdilik yine burada söyleyeceğim şöyle 2.56'lara kadar 55'lere kadar düşüşler olabilir arkadaşlar. Yani zaten bunu MACD indikatörde RSI'de stokastikte biraz onaylıyor. Yani burada bir geriye doğru çekilme söz konusu olacak gibi duruyor. Yani olursa da trend bozulmadığı müddetçe yine de yola devam edilir Trabzonspor'la. Boş frene bakalım. O bakınız işte bizim epeydir bakmamışız biz bu hisseye. Evet. Şimdi çanak çanak çanak. İşte bakın çanak muhabbeti. 216'da kırılmış. Şu aradaki mesafe kadar yukarıya vermişiz. 303. Hedefine varmış mı? Varmış. Şimdi buralarda ne demişiz arkadaşlar? Şöyle. Bakın buralarda oyalanır diye bakın çizgimizi çizmişiz. Yani bu seviyelerde yine yeni bir alım fırsatı oluşması için şöyle gelip şu 303 gibi bu bantlardan yukarıya verirse tekrar yol alınır. Bir düzeltme olarak bakalım ve 303 300 TL seviyelerinin altına düşecek mi düşmeyecek mi ona bakacağız arkadaşlar. Düşmez, buralarda tutunursa 387'lik bir hedefi söz konusu teknik anlamda. Şunu da söyleyelim. Hisseye yeni girmek isteyen arkadaşlarımız için kesinlikle bakın RSI takip edilmeli. Buradan RSI tepkisini yukarıya verirse o şekilde yol almak lazım. Gelip de burada RSI şu seviyeyi kırdığı an bunun düşüşü hızlanacak demektir arkadaşlar. O zaman 300'ün de altına sarkmalar olabilir. Boş frende RSI'yi takip edin. RSI'nin tepki vermesini bekleyin arkadaşlar. Galatasaray Sportif AŞ. Evet şimdi umarım bu toparlanma bizi şu seviyelere getirir arkadaşlar. Bakınız. Sırasıyla şu şekilde 2.53, 2.93, 2.50, 2.90 şeklinde bir hedef oluşturabilir.
İşte Galatasaray'ın ikinci yarıdaki ligde alacağı önemli skorlar da bizi etkileyebilir. Yani buradaki şu hareket şöyle 2.46 bandı aşıldığı takdirde yukarıya doğru taşıyacaktır arkadaşlar. Aynı şu noktada olduğu gibi bakınız. Şimdi buradan yukarıya verip tüm çizimleri kaldıralım tekrar. Şu şekilde yukarıya verip tekrar şu şekilde yani basamak oluştura oluştura gidebilir arkadaşlar. Teknik olarak 2.53, 2.93 şimdilik hedefler söz konusu Galatasaray'da. Evet. Bakın şu nokta da bizim için önemli. Biraz önce hangi hissedeydi? Bu Trabzonspor'da. Evet. Birkaç hissede gördük hatta. Bakınız yine mantık aynı mantık. Direnç, direnç, direnç. Burada kırılım gerçekleşmiş. Bakınız aslında güzel bir potansiyel var. Teknik anlamda düşündüğümüz takdirde. Şimdi alım stratejisi. Bu Trabzonspor'un bir tık gerisinde geliyor arkadaşlar. Aynı teknik. Bakınız kırılım gerçekleşmiş. Birinci alım. Hop geriye dönmüş. Yukarı kırmış tekrar. Bakınız. Yükseliş onayı. Bunun teknikteki anlamı bu. İkinci alım noktası. Şimdi geldik şurada 2.44 seviyeleri kırılırsa da burası da üçüncü alım noktası olacak. 2.44 seviyesinin üzerinde. Yani Galatasaray'ı burada iyi takip edelim. 2.44 seviyeleri de kırıldığında sevgili dostlar Trabzon'daki aynı senaryo yukarıya gidecek. Şurada düzeltmesini yapacak. Bu şekilde gidebilir. Tekniği güzel. Galatasaray Sportif AŞ'nin. Evet. Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Evet. Güzel. Bunda da hazır grafiğimiz daha önce çizmişiz. Şimdi arkadaşlar şuradaki oyalanma, bakın şu kanaldaki oyalanma sürecinin burada da yaşanabileceğini söylemiştik. Kırıldı. Ancak tekrar bakınız kanalın içerisine girdi. Yani buralarda oyalanma süreçleri yaşayabiliriz. 4 bandının üzerinde 4.72 ve 5.54 şeklinde hedefimiz var. 3.21'de stop noktası demişiz arkadaşlar. Kiler Gayrimenkul için. Konya Çimento.
Bakın mantık aşağı yukarı aynı mantık sevgili dostlar. En fazla noktadan geçen yere çizgiyi atıyoruz. 3, 4. Hadi burada fake çıkmış. Olay aynı sevgili dostlar. 3 aşağı 5 yukarı aynı senaryolar. Bakınız. Kırdırıyor yukarı. Salıyor aşağı. Yükseliş onayını alıyor. Hop yukarı. Biraz önce Galatasaray'da, Trabzon'da gördüğümüz hareket. Evet, şöyle hareketli ortalama bazında baktığımız zaman yani bir bozulma söz konusu değil. Yükseliş devam ediyor. Hareketli ortalamaların üzerinde seyrediyoruz. Burada ne yapar? Yani şu hareket gibi bakınız. Şu nokta gibi. Bakın şurası gibi. Burası gibi. Ne yapar arkadaşlar? Şöyle geri çekilmeler olabilir. Ama yükseliş halen devam ediyor Konya Çimento'da. Yani trend devam ediyor diyelim. Yani yükseliş trendi devam ediyor. Bir bozulma söz konusu değil. İndikatörler güzel. Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutunda evet, Tenkan ve Kijun-sen'in arası açılmış. Yani bulut anlamında da yine yukarı yönlü hareket seyir ediyor sevgili dostlar. Burada bakalım şu mesafeye. Evet, fazla değil. Gelirse küçük bir düzeltme gelebilir ama teknik anlamda yukarı yönlü hareket seyrini sürdürüyor. Aylık bazda bakalım. Evet, aylık bazda baktığımız zaman 300 TL üzerinde aylık bir kapanışta olumlu diyebiliriz arkadaşlar. 300 TL'nin üzerindeki aylık kapanışta 334 hedef haline gelmiş oluyor Konya'da. Yani Konya için 300 psikolojik bir rakam diyebiliriz sevgili dostlar. Doğusan'a bakalım. Oo. Vallahi bu düşeni kırmış, uçmuş gitmiş. Yani onay da almamış. Yani insan bir gelir sorar. Ben gideceğim, sen de gelmek istiyor musun diye. Bu biraz önceki hani kırılım geriye gelip onay muhabbeti bunda olmamış. Bu basmış gitmiş sevgili dostlar. Yani düzeltmesini yapabilir. Teknik anlamda yola devam ediyor. Bir sıkıntı yok.
Burada sırasıyla gelebileceği noktalar hemen onu da söyleyelim. Direnç olarak bizi karşılayacak noktalar. Şöyle 2.90 seviyeleri, 3.15 şeklinde ki zaten zirve noktamızda 3.80'ler olarak karşımızda duruyor Doğusan'da. Evet. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Düzeltme hareketleri muhabbetini yaptık. Halen de yapmaya devam ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirim zilini aktif hale getirin. Abone olmadan bildirimleri aktif hale getiremiyorsunuz herhalde. Yayınladığımız videolar anında YouTube tarafından size mesaj olarak gelsin arkadaşlar. Bildirim olarak gelsin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.